Bey.
Oğlum bak belasını verin lan. Dur dur geldim ben ya arkanda. Götür beni.
İhsan Bey.
Götür beni.
Ne oluyor amına koyayım?
Bas.
Hani oğlum sen hangi son günü yarra?
İhsan Bey nasılsınız öncelikle?
Hani senin son günü yavşak? Ha?
İhsan Bey artık Halkmen devri kapandı. Halkmen'in üstüne saldırı yaptılar. Artık başka bir Türk devletlerine gideceğiz. Azerbaycan olur, artık Kazakistan olur. Biz oralarda işlev göreceğiz. Türkiye'de yeterli değeri göremedik. Her zaman üstümüze oynandı. Artık farklı bir ülkelerde yöneleceğiz. Yapacak bir şey yok. Bizim değerimizi bilmediler. Bizim vatanperverliğimizi bilmediler. Vatan sevgimizi bilmediler.
İyi de oğlum değer görmedin diye vatanperverliğini mi satsak sana köpek?
Ama
Bir araba durdur. Arabayı dur. Arabayı dur.
beni vatan haini yaptılar.
Araba dur.
Beni vatan haini yaptılar.
Hayırsın oğlum. Siktir lan amına koyayım sattın bizi. Bırak beni. Beni bırak.
Yola devam. Yola devam.
Beni bırak. Aa bırak. Sen yoluna çıkmam.
Satmak yok. Satmak yok.
Sen şey adisin, kahpesin. Şerefsizsin.
Spiderman saldırı düzenledi bana.
Bu iki güne var ya normalde buna vize verse 2 güne satar bizi amına koyayım.
Yola devam.
7 1 7 2 7 3 7 4 7 5 7 6 7 7 satamıyorsun evde dışarı çıktın mı bana amına?
Ben satmam. Hiçbir zaman satmam. Ben hiçbir zaman satmam vatanımı.
7 8 7 9 7 10 7 11.
Ay yıldızı ay.
Adama bir mermi bile atamadım.
O mübarek bayrak, işte bu bayrak.
Çağrı abi de düzü kullanabilsen on numara olacak da.
Alanın merkezine götürüyorum.
Alanın merkezine götürene götürebilirsin inşallah. Benim amına lastikten almam lazım.
Götürüyoruz, götürüyoruz İhsan Bey. Yani şöyle söyleyeyim İhsan Bey. Biz her zaman milliyetçiliğimizi ön plana attık. Her zaman vatan sevgimizi ön plana attık. Ama biz vatan sevgimizi ön plana atarken bazı vatan hainleri bizim önümüze geçmeye çalıştı. Bizi vatan haini yapmaya çalıştı.
Mazotum bitti amına bak. Oğlum Superman'de böyle sorun olmuyor anladın mı?
Azıcık yarrağı yedik.
Beni bırak, beni bırak.
Tek. Aa, araba geldi, araba geldi.
Beni bir bıraksan. Ya oğlum ya. Ya hak mı? Ya senin ben yani oğlum ya. Ya niye lan niye lan niye? Mazotu niye bitik geliyorsun buraya yarram? Sen es kanks. Enti diyebilir miyiz? Enti. <laughs>